Merhabalar, ben Serkan. Bugün yine Minicik Şeyler serimize 3 yeni ürünle devam ediyoruz. Eğer istediğiniz ürünler varsa yorum kısmında yazarsanız ilerleyen videolarda onları da değerlendirmeye çalışacağım. Bu arada like'larınızı da eksik etmezseniz çok memnun olurum. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler. Tahta karıştırıcı çubuklar. Şimdi bu çubuklardan 3'er santimlik parçalara ayıracağım. Makas yardımıyla kolaylıkla kesebilirsiniz. Şu yuvarlak kısımlarını atıyorum. 3'er santimlik parçalara ayırıyorum. Zemini yapmak için 4 tanesini bir araya getireceğim. Ve bunları silikon yardımıyla yapıştıracağım. Her köşeye de birer tane kibrit yapıştıracağım. Şimdi kibrit yapıştırdığımız bu zeminin yan taraflarını da kaplarsak çok şık bir kasa ortaya çıkacak. Şimdi tamamını böyle kaplayacağım. İşte kasamızın etrafını da böyle kapladım. Şimdi şu kibrit çöplerini de kısaltacağım. İşte bu. Meyve sebze ne koyarsanız koyun. Ben şöyle bir ağacın tohumlarını buldum. Bunlar böyle meyvelere benziyor. Bunları da yerleştirirsek daha şık duracak tabi. 9 voltluk bir pilimiz var. Şimdi bu pilin hemen uç noktalarını çıkarıyoruz. Şöyle pilimizin uçlarını çıkardım. Pilin alt tarafından da tehlikeli kimyasallar gelmesin diye şöyle az miktarda silikonla açılan delikleri kapatıyorum. Şimdi pilimizi sarıya boyayacağım. Evet, pilimiz neredeyse kurumak üzere. Tam kurumadan üzerine etiketini de yapıştıralım. Bu çalışmamızda şöyle eski bir kablo kullanacağız. Bu zaten doğal olarak aslında minyatür bir ürün. Bakın şuradan bir keselim. Şu metal kısmını da çıkarırsak zaten doğal olarak orijinal bir şişe bu. Şimdi bunu beyaza boyayalım. Şimdi boyamız kuruya dursun. Şöyle Japon yapıştırıcısının kapağından kestiğim bir halka var. Bunu da maviye boyayacağım. Bununla da şişenin kapağını yapacağım. Şişemizin de kapağımızın da boyası hazır. Şimdi şu fazlalık kısmını bir keselim. Kapağımızı da yerleştirelim üzerine.
Son olarak logomuzu da eklersek süt şişemizle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.